İşte böyle yakalayacağım ben. Yakalayacağım.
Dikkat!
Dokunma, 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 dokunma.
Tamam, dokunmuyorum, dokunmuyorum.
Dokunma ama.
Dokunmuyorum.
Dokunma, dokunma.
Sen iyi misin? Ha? Düşecektin.
Düşecektim ben, düşecektim.
Düştün mü?
Yok, yok, yok. Tuttu beni. Arkadaşım yolda, arkadaş olduk biz. Arkadaşım işte.
Kusura bakmayın, ben başına bir şey gelmesin diye buraya kadar getirdim.
Ay zahmet etmişsiniz.
Estağfurullah, ne zahmeti.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Gel gel gel. Ay teşekkür ederim. Aslında bu böyle tam olmadı. Ben bir şeyler de yeseydik diyeceğim ama hazırlıksız yakalandık.
Sağ olun, başka sefere inşallah.
İnşallah.
Zaten oğlunuzun bana bir oyun sözü var.
Öyle mi? Ay ne güzel. Öyleyse sizi yeni evimize de bekleriz.
İnşallah.
Seniha.
Buralarda bildiğiniz bir kiralık daire falan var mı? Bodrum katlı olabilir.
Anne ben bakıyorum ya.
Yakaladım.
Öyle de oğlum birkaç elden aranırsa daha kolay buluruz diye söyledim. Sena dur, geçecek kızım, kızım geçecek. Gerçekten dur oğlum, sakin ol. Sena geçecek, sakin ol Sena. Sena sakin ol Sena dur Sena.
Seniha?
Sena.
Seniha.
Geçsin günler severdi o.
Hadi lütfen kırmayın beni.
Ay yok, hayatta söyleyemem.
Lütfen. Hadi, hadi
Olmaz
Hadi, hadi, hadi ama kırma,
lütfen.
gerçekten olmaz.
kırma, kırma.
Tabii.
Hadi bak bak Seniha da istiyor. Hadi naz yapma.
Oğlum naz yapmak değildi, unutmuşumdur yani, yıllardır söylemiyorum o yüzden.
Canım hatırladığınız kadarıyla hadi lütfen.
Sen gözlerimde bir renk, dudaklarımda bir ses ve içimde bir nefes olarak kalacaksın.
Beni mecnun ettin, sen de olasın.
Aferin kız.
Aşkımı inkar edersen Allah'tan bulasın. Aşkımı inkar edersen Allah'tan bulasın.
Aferin sana. Aferin.
Kayboldu. Kayboldu.
Abim evlisin abi.
Seniha özür dilerim, kaybolmadım. Tamam bak evdesin. Seniha eve geldin. Seniha bana bak. Seniha bana bak, evdesin. Bana bak. Bak Tarık.
Bak buradayım abi.
Gördün mü? Evdesin, geldin eve. Gel aferin. Aferin kuzuma benim, aferin. Aferin kuzuma.
Tamam geçti. Geçti, geçti, geçti.
Tamam.
Tiyatro metinlerine yeni bir dinamik kazandırır düşüncesiyle Sevda Şener tiyatro oyun yazma yarışması düzenlemeye başladık. Bu sene birincisi düzenleniyor ve devamı gelecek inşallah. Bu birinci önemi bu oyunun için bence. İkinci bir önemi ise bu oyunla beraber başladı. Şehir Tiyatrosu artık kendi dekorunu kendi yapacak. Eskişehir Şehir Tiyatrosu yeni bir yönetmen kazandı. Çok mutluyum onunla tanıştığımız için ve dost olduğumuz için. Funda Mete.
Pardon, teşekkür ediyorum. Bütün ekibe canı yürekten teşekkür ediyorum bir kez daha. Sabırları için, inançları için, sanatlarına olan saygıları ve sevgileri için, güzel yürekleri için, destekleri için. Sadece tiyatroda değil, şehirde de çok mutluydum. Çok güzel her şey. Tekrar tekrar teşekkür ediyorum. İnşallah beğenmişsiniz.